Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Brawl Stars'ta kupa kasmacaya devam ke diyoruz. Evet, 8000 kupaya doğru gideceğim Allah'ın izniyle. Evet, bu arada benimle oynamak isteyen arkadaşlar varsa ID'm de burada arkadaşlar.
Let's do this.
Bu ID'yi yazarak da benimle oynayabilirsiniz. Tabi gördüğünüz gibi çoğu da zaten benim takipçim. Yani çoğu diyeyim, hepsi değil ama. Tabi aralarına Rus falan da karışmış ama neyse işte. Öyle hani oynamak isteyenler varsa ID'mi yazarak gelebilirsiniz. Bu arada kanala like, abone olursanız sevinirim. Teşekkürler. Hadi bakalım. Bu arada görevlerimiz neymiş? Solo güzel. Evet, başlıyoruz. Yes sir. Evet. Hadi bakalım. Ah. Haydi bakalım. Şimdi ben bunların babaannelerini öbür dünyaya göndereceğim. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım Poco. Hadi bakalım. Poco muydu lan bunun adı? Neyse arkadaşlar. Lan dur. Ağzına verdim. Dur şunun sesini kısayım. Dur. Evet, gel lan. Gel lan. Oğlum bak şu zip zip sevmiyorum lan. Lan al lan sana. Al lan oğlum, teke tek gelin ya. Bu ne abi ya? Nasıl ya? Allah'ım abi ya, bu ne ya? Neyse, neyse artık halledeceğiz. Halledeceğiz beyler. Evet. Hadi bakalım. İyi, güzel. Güzel. Evet. Hadi bakalım, hadi.
Let's get this party started.
Şuraya gidersem ebemizi görürüz arkadaşlar. Dur şurada saklanayım da. Dur bak bak geliyor. Namussuz. Hayır, hain. Hain. Oğlum bak beni gördü. Kaç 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 kaç. Kaç beni yiyecek, kaç. Kaç beni yiyecek. Gelin lan. Adamsanız gelin lan. Oğlum hayır. Hayır, bir vuramadım lan. Allah seni alsın Poco. Allah seni alsın. Gel lan buraya. Gel lan oğlum bak. Adam gibi gel. Ya abi bu ne ya? İkimiz de öldük ya. Oğlum bu ne ya? Neyse en azından bir 5 artı kupa aldık arkadaşlar. Devam ki. Ay boğazım yoruldu bu arada. Arkadaşlar bu arada kanala like, abone, yorum yazarsanız sevinirim. Düşüncelerinizi bekliyorum şimdiden. Evet, hadi bakalım. Evet. Bu kim lan?
Let's get this party started.
Gel lan. Gel lan adam sen gel lan. Evet. Hayır. Hayır. Oğlum bak ben senin şimdi bacını. Lan dur.
Gel lan. Gel lan oğlum bak araya sıkıştım. Neyse herkes birbirini yesin de ben en sona kalayım. Dur. Oğlum bak Mevlana gibi dönme. Severim seni. Hain. Hain. Oğlum bak gel lan. Gel sana bir ulti atayım lan. Oğlum gel de akıl sana şuradan bir atayım. Dur almadı. Hadi hadi. Hadi. Hadi lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Hadi hadi. Hayır.
Failing.
Allah seni alsın. Şuna bak, grup yaptılar lan bana. Allah seni alsın. Neyse. Bakalım. Oo arkadaşlar. Arkadaşlar ne geldi ya? Bak, bakın arkadaşlar açıyorum. Güzel bir şey çıkarsa 50.000 like atacaksınız. Evet hadi bakalım ya Allah bismillah. Evet açıyorum bak açıyorum arkadaşlar, like'ları bekliyorum. Hadi bakalım. Açıyorum. Açtım. Evet. Oha 50 lira çıktı. Evet. Evet. Oha be çok iyi ya. <laughs> Tövbe tövbe. Neyse bu da iyi. Evet arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hem karakteri değiştireyim. Ulan Poco Allah seni alsın lan.
Musical mayhem.
Neyse size bir karakter göstereceğim arkadaşlar. Güzel mi kötü mü diye. Yorumlara bekliyorum arkadaşlar.
May you find peace.
Arkadaşlar bunun yok bu değildi pardon.
Let your spirit soar.
Bakın arkadaşlar bundan buna dönüştü.
Day and night cannot dwell together.
Nasıl peki arkadaşlar? Yani yeni kostüm nasıl arkadaşlar? Bizim Bo diye bir karakterimiz var. Yorumlara yazarsanız <laughs> sevinirim şimdiden. Neyse. Ama dur karakteri değiştireyim bu arada. Bak bak krala bak. Bak bak arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bak Frank abimizi on power yaptım ya kardeşim ya. Bak Frank abimiz de oynuyor ya. Arkadaşlar bu arada sizin Frank'iniz kaç power yorumlara yazabilirsiniz. Aa dur. Frank abimi alayım da ortalığın anasını edeyim be. Neredesin lan? Gel bakalım gel. Ortalığın anasını bir edelim. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Haydi bakalım solo tek tek tek. Hepinizi alacağım lan. Hepinizi alacağım lan. Ulan be hadi bakalım başlayalım. Arkadaşlar şu Frank abimize bakar mısınız ya? Ulan 13.000 canı var be. Oğlum ya kimde var lan bunda? Allah'ım ya Rabbim ya. Bak bak. 3 vuruş. Evesinin şeyi gibi. Nasıl vuruyor bak. Lan bak. Şu madenciyi sevmiyorum lan. Ulan gel lan. Gel lan korkak herif. Oğlum bak benim canım. Allah seni alsın. Hayır. Yürü lan. Allah seni alsın. Ah şey. Neyse. Neyse. Üzülme Frank abi, üzülme. Bir gün öcümüzü alacağız. Hadi bakalım. Neyse. Oğlum başım ağrıyor ya.
Evet. Evet. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Yürü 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 yürü. Taş topla. Hadi bakalım. Burada yok. Oğlum ne kadar yavaş yürüyorsun lan sen. Gel lan. Oğlum bak koyarım senin ağzına böyle. Ha. Ya oğlum bak bu Brawl Stars'ın babası biziz arkadaşlar. Bak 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 bak. Oğlum bak garson. Senin bahşişini yerler tamam mı kardeş? Kardeş yerler senin bahşişini. Ya adam alırlar arkadaşlar. Lan dur. Amına. Allah sen olsun. Neyse. Neyse en azından dördüncü olduk. İyi güzel tekrar. Evet. Haydi bakalım. Beyler. Evet. Hadi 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 hadi. Oğlum sen nereden çıktın lan? Oğlum bak adama asabını bozma. Gel lan. Canını sevdiğim. Gel lan. Oğlum bak bak anasını avradını. Allah ya Allah. Vuramadık be neyse. Neyse arkadaşlar. Ümidimizi vazgeçmiyoruz. Bak bak ne geldi? Ne geldi? Bir şey geldi mi? Oo arkadaşlar. Oo bak bamı alacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Neyse bak. Şimdi seni almayacağım. Kimi alsam kimi alsam. Seni alayım ya. Neyse.
Let's uncover the mystery of history.
Neyse bir görev var. Hallederiz. Hadi bakalım. Başlıyoruz beyler. Dam dam dararam dararam. Haydi bakalım. Evet.
I'm detecting seismic activity.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Hadi abi, hadi abi. Tamam, aldık, çok iyi. Haydi bakalım. Bak bak oğlum bak şu karakteri sevmiyorum. Yine geldi şerefli insan müsveddesi. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Allah seni alsın lan. Allah seni alsın. Karakter ne bileyim şeyin yok. Allah seni alsın ya. Dur lan kupa kaybediyorum ya. Neyse. Neyse arkadaşlar ümidimizi boşa sarf etmeyeceğiz. Yanımda bir rakip var. Allah belanı ya. Neyse.
Aa bak bak gel lan kartopu adam. Gel lan. Gel lan. Gel lan. Gelsene oğlum. Oğlum bak. Lan benim mekanımda. Hadi alırım ya. Arkadaşlar boşuna BSC demiyoruz kendimizi yani. Allah'ım ya. Neyse. O da iyi arkadaşlar. Dur bak bak. Bak bak pusu yapacağız. Hop alırım. Gel lan. Gel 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 alırım.
Eureka!
Yeah. Oğlum bak benim adım olsan herkese bir koysam ya. Oğlum bak alırlar senin o şeyini arka. Oğlum bak alırlar taşını ha, dikkat et. Yeah kardeş. Hayat böyle. Acımasız bir dünyadan ibaret. Oğlum bak ananı bacını. Oğlum bak aa, adam aldı be. Neyse artık. Neyse en azından kupa kazandık. Oo güzel. Evet. Bir şey geldi mi?
Triangulation rocks the nation.
Yok gelmez. Neyse devam ki. Evet. Haydi bakalım. Evet. Hadi lan hadi lan.
I'm detecting seismic activity.
Neyse. Dur şuradan bir kasalım mı? Hadi abi. Haydi bak bak bak. Oğlum bak. Gel lan oğlum bak. Buranın ağası benim tamam mı kardeş? Oğlum bak sana bir çalışıyorum. Ya abi abi. Neyse neyse. Neyse yani. Oğlum ya kupa kaybediyorum ya. Neden neden neden? Neden? Neyse haydi bakalım. Bismillah. Evet.
Triangulation rocks the nation.
Al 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 al. Bak bak şurada bir yavşak var gel. Gel gel. Oğlum bak. Oğlum bak bana futbol topunu patlatırım sen. Abi git ya, abi git ya. Abi bu ne ya? Neyse.
Carl is my name.
Ah. Neyse arkadaşlar.
Geology is my game.
Arkadaşlar bu kadardı. Kanalıma like abone olursanız sevinirim şimdiden. Bu arada benimle oynamak isteyenler varsa ID'yi yazarak ulaşabilirsiniz. Sizlerin bak şu adam müsaitmiş ama oyun oynuyormuş. Neyse onu sonra çağırırım videodan sonra. Bu arada like abone olursanız sevinirim. Hadi bakalım bay bay.